Şimdi Rıza Akpolat, Aziz İhsan Aktaş ve 23 kişi ihale fesat karıştırma soruşturmasından tutuklanmıştı. İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Aktaş'ın kardeşi Ahmet Aktaş da adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Tabii ki ne olacaktı başka? Neler varmış bu suçlamalar içerisinde ben çok merak ediyorum açıkçası. Belediyenin iştiraki Beltaş'la alakalı sorular yöneltilmiş. Akpolat Aktaş'la ilgili kendisini belediyemize taşeronluk yapması nedeniyle biliyorum. Kişisel ticari ilişkim yoktur. Diğer firmaları bilmem demiş. Bunun haricinde Beşiktaş Belediyesi'nin iştiraki olan Beltaş'a ait Ortaköy ve Rumeli Hisarı'nda bulunan taşınmazların satımına ne zaman ve kim tarafından karar verildiği ile ilgili soruya şeffaf yönetim anlayışı gereğince ihaleye çıkma kararı aldık. Yönetim kurulu kararında satışın yasal mevzuata uygun olması belirtilmiştir demiş. Akpolat, Aziz İhsan Aktaş'ın sahibi olduğu Barka, Vekontek, Bilginay, Elif LPG ve Akaryakıt isimli firmaların 2020 yılından beri Beşiktaş Belediyesi'nden 18 ihale aldığı. İhalelerin çoğunluğunun pazarlık usulüyle yapıldığı görülmüştür. Aziz İhsan Aktaş'ın firmalarının faaliyet alanına giren belediyenin işlerinin tamamına yakını alması hususunda söyleyecekleriniz nelerdir? Aziz İhsan Aktaş'ın firmalarının faaliyet alanına giren belediyenin işlerinin tamamına yakınını alması hususunda söyleyecekleriniz nelerdir? Adı geçen firmaları tanımıyorum. Kaç tane ihale aldıklarını bilmem. İhale süreci belediyemizin ilgili birimleri tarafından takip edilir. Toplantılarda neticelenen ihaleler hakkında konuşulur. Ancak firma sahipleri yahut ihale süreci anlatılmaz. Beşiktaş Belediyesi'nin yapmış olduğu ihale ve taşınmaz satışlarından maddi menfaat elde ettiniz bu sorusuna kimseden maddi menfaat talep etmedim. Kimse de böyle bir vaatte bulunmadı. Bahsedilen kişi ve firmaların bazılarını ismen bilirim. Onun dışında ticari ilişkim yoktur. Suçlamaları kabul etmem <clears throat> diyor. Yetkilerimin çoğunluğu yetki devriyle mesai arkadaşlarıma devrettim. Dolayısıyla ihalelerde yapılan işlemleri benim bilmem mümkün değildir. Soruşturmaya konu hastane olarak kullanılan taşınmazın bazı kısımları bize ait değildir. Bunları belirtmek istiyorum. Ne oldu lan? Satış tutarını öğrendiğim zaman sevinmemin sebebi budur. Duyunca mutlu oldum. Şirketimin hesaplarından bahsedildi. Ben daha önce sermaye arttırımı yapmıştım. Düğünden gelen takılarla olduğunu belirtmiştim. Üzerime atılı suçlara esas teşkil edebilecek somut bir delil yoktur. Bu nedenle hakkımda takipsizlik kararı verilmesi ve serbest bırakılmayı talep ederim demiş. Peki suçlamalar neler? Doğru düzgün suçlamalarla alakalı bir şey yazmamış ya hep yani. Burada buldum galiba. Beltaş Yönetim Kurulu üyeliğine atanma süreci hakkında bilgi veriniz. Belediye başkanının bu süreçteki rolü nedir? Beltaş Yönetim Kurulu üyelerini tanırım. Kurul üyeliğine benim teklifimle seçilebileceği gibi kendi içlerinde anlaşarak birini TY yapabilirler. TY ne lan? Üye galiba. Ahmet Aktaş ismini bana Alican Abacı getirdi diye hatırlıyorum. Önder Gedik ve Esra Yeni Dünya'nın atanma süreci ise ortak akıllı olmuştur. Genel kurul kararları nihai olarak önüme geldiği için bu tür kararlardan haberim olur. Taşınmaz satımına ilişkin karar yönetim kurulunun kararıdır. Ben daha sonradan öğreniyorum. Beltaş'a ait Ortaköy Mahallesi 385 ada 5 parselde bulunan taşınmaz ile Rumeli Hisarı Mahallesi 1542 ada 2 ve 3 nolu parselde bulunan taşınmazların Satımına ne zaman ve kim tarafından karar verildi? Satışın kararını şirket kendi vermiştir. Beltaş yani. Beltaş'ın hukuki statüsü dikkate alındığında ihale sürecine neden ihtiyaç duyulmuştur? Satım süreciyle ilgili bilgim bulunmamaktadır. Taşınmazın satım sürecine ilişkin dosya incelendiğinde ihale sürecinin başlatılması konusunda yönetim kurulunun kararı bulunmadığı görülmüştür. İhaleye çıkma kararı alınmıştır. Yönetim kurulu kararında satışın yasal mevzuata uygun olması belirtilmiştir. Taşınmazın satışına ilişkin Beltaş'ın Beşiktaş Belediyesi'nin sitesinde yahut başka bir mecrada ilanı yapıldı mı? Bilgim yoktur diyor. Robot okusun ya.
Beşiktaş Belediyesi'nin iştiraki olan Beltaş Anonim Şirketi,'ye ait Ortaköy Mahallesi, 385 ada 5 parselde bulunan taşınmazın 26 Temmuz 2024 tarihinde Elif LPG ve Akaryakıt Dağıtımsan Ticaret Anonim Şirketi, ye satım sürecinde oluşturulan ihale komisyonu ve satım süreci hakkında bilginiz var mı? İhale komisyonun oluşturulmasına ve ihale sürecine dahil oldunuz mu? Sürecin işlerliği konusunda bilgim yoktur, müdahil olmadım. Ahmet Aktaş'ın yönetim kurulu üyesi seçilmesinden bir gün sonra taşınmazların satışına dair karar alınması hususunda söyleyecekleriniz nelerdir? Bu hususta bir bilgim yoktur. Gerek Beşiktaş Belediyesi'nden gerekse Beltaş'tan taşınmazın satışının neye dair yapıldığı satışa ilişkin tüm evraklar istenilmiş ancak gelen evraklar içerisinde yönetim kurulu kararı olmadığı görülmüştür. Daha sonra 2 Ocak 2025 tarihinde Beltaş, A tekrar yazı yazılmış yönetim kurulu kararı olup olmadığı sorulmuştur. 3 Ocak 2025 günü Yönetim Kurulu Başkanı Önder Gedik, Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı Ozan İş ve Avukat Arif Sağlam Yönetim Kurulu defteriyle Cumhuriyet Başsavcılığımıza müracaat etmiştir. Taşınmazın satışına ilişkin 4 Temmuz 2024 ve 5 Temmuz 2024 tarihli kararlar olduğu, üzerlerinde noter tasdiki olmadığı, önceki sayfada ise 3 Temmuz 2024 tarihinde Ahmet Aktaş'ın yönetim kurulu üyesi olarak atandığı kararın olduğu ve 8 Temmuz 2024 tarihinde bu kararın tasdik edildiği görülmüştür. Bu husus söyleyecekleriniz nelerdir? Bilgim yoktur. Beltaş tarafından taşınmaz hakkında Varlık Değerleme adlı kuruluştan taşınmaz değerlem raporu alındığı görülmüştür. Bahsi geçen hangi kriterlerle ki tarafından belirlenmiştir?
Emre abi hoş geldin.
Adı geçen değerleme kuruluşuyla nasıl iletişime geçilmiştir? Süreç hakkında bilgim yoktur. Raporu kim hangi kuruluştan talep etti bilmiyorum. 18 Temmuz 2024 tarihinde
Babacım sen de bir bok bilmiyormuşsun. Bu ne ya böyle?
yapılacak ihale için 5 ay öncesine ait değerleme raporunun kullanılmasına, gayrimenkul değer artışı ve emlak değerinin yüksek olduğu Beşiktaş Ortaköy bölgesinde yapılacak satış için 5 ay öncesine ait raporun kullanılmasına itirazınız oldu mu? Süreç hakkında bilgim yoktur.
Allah Allah.
Beltaş'ın aldığı değerleme raporunda taşınmazın değerinin 269 milyon 620 bin Türk Lirası, katma değer vergisi hariç, 4 milyon 334 bin 389 Amerikan doları, 4 milyon 1859 euro belirtilmiştir. Türk Lirası olarak belirlenen değer ile döviz cinsinden yapılan değerleme arasındaki tutarsızlığa itirazda bulundunuz mu? Rapor hakkında bilgim yoktur. Taşınmaz satımına ilişkin tüm evraklar Cumhuriyet Başsavcılığınca istenilmesine rağmen satış dosyasında bulunmayan, sonraki
Hı. Abi Özel ve İmamoğlu'nun dediği belediye başkanı ihalelere karışmaz söylemi doğru muydu? Evet, 5018 sayılı kanun gereğince belediye başkanı yetkilerini çeşitli anonim şirketlere falan dağıtır. Ondan sonra o süreçlerle alakalı ihale süreçlerini o şirketler yönetir. Belediye bünyesindeki iştirakler yönetir. Ama bu yine de insan bir merak ede bakar ya, bu hiçbir şey bilmiyor ki yani, her şeyi bilmiyorum diyor. Çok enteresan cevaplarda.
Süreçte sunulan ve üzerinde noter tasdiki olmayan 4
Yani şöyle, bu adam yönetim kuruluna yanlış adamları atamış. Onlar da içeride türemişler ve katakullili bir iş çevirmişler anladığım kadarıyla. Ama belediye başkanının bu süreçten haberi yok.
4 Temmuz 2024 ve 5 Temmuz 2024 tarihli yönetim kurulu kararlarında şirketin, Beltaş'ın mali durumu göz önüne alınarak taşınmaz satımına karar verildiği belirtilmiştir. Ancak Elif LPG ve Akaryakıt isimli firma tarafından yatırılan paranın 70 milyon Türk Lirası, maaş ödemesi gerekçesiyle Beltaş'ın başka hesabına, 400 milyon Türk Lirası Beşiktaş Belediyesi hesabına ve Sarper Petrolcülük tarafından yatırılan yaklaşık 302 milyon Türk Lirası'nın 301 milyon Türk Lirası, sinin Beşiktaş Belediyesi hesabına aktarıldığı görülmüştür. Şirket borçları için satışına karar verilen taşınmazlardan elde edilen gelirin Beşiktaş Belediyesi'ne aktarılmasının gerekçesi nedir? Paraların aktarılma gerekçesini bilmiyorum.
Allah Allah.
Bilmiyorum. Beltaş'a ait taşınmazlardan birinin Elif LPG, diğerinin ise Sarper Petrolcülük isimli firmaya satışına müdahil oldunuz mu? Taşınmaz satımı için Beltaş A ödenen paraların Beşiktaş Belediyesi hesabına aktarıldığı gözetildiğinde satış kararlarını siz mi verdiniz? Bilgim yoktur. Ben satış kararına dahil olmadım. İhaleye Malta Otelcilik Turizm Otomotiv Ticaret LTD Elif LPG ve Akaryakıt Dağıtım San Ticaret Anonim Şirketi ile AC Madencilik İnşaat Mazteksnak, Tur, San, Ticaret LTD isimli firmaların davet edildiği görülmüştür. Bu firmaların davet edilmesine kim tarafından karar verilmiştir? Bu firmalar ve sahipleri hakkında bilginiz var mı? Firmaları tanımıyorum. İhaleye nasıl katıldıklarını bilmiyorum. Belirtilen 3 firmanın 12 Temmuz 2024 günü Beltaş'a
Ulan koskoca İstanbul, Ankara belediye başkanları her şeye hakim. Bir şey oldu mu çıkıyor çatır çatır anlatıyorlar. Bir tane ilçeyi yönetiyorsun yani.
geldiği ve teknik şartnamenin Önder Gedik tarafından firmalara elden teslim edildiği görülmüştür. Bir ilan yapılmadıysa firmaların satıştan nasıl haberdar olup üçünün de aynı tarihte Beltaş A müracaat ettiğini açıklayınız.
Belirtilen 3 firma 12 Temmuz'da Beltaş'a gelmiş. Teknik şartnamenin elden teslim edildiği görülmüş. Üçü aynı tarihte Beltaş'a nasıl müracaat ediyorlar?
Açıklayınız. İhale süreciyle bilgim yoktur. Süreci bilmiyorum.
Allah Allah.
Bilmiyorum. İhaleye şartnameyi alan ve şartname dosya alındı bedeli 500 TL'yi ödeyen firmaların katılabileceği belirtilmiş. Tüm firmaların 12 Temmuz 2024 tarihinde şartnameyi teslim aldığı görülmüştür. Ancak Elif LPG ve Akaryakıt isimli firmanın dosya alındı bedelini 13 Temmuz 2024 tarihinde yatırdığı Beltaş A ait makbuzdan anlaşılmıştır. Bu kapsamda dosya alındı bedeli ödenmeden satış dosyası Elif LPG ve Akaryakıt isimli firmaya neden verilmiştir? Bir bilgim yoktur. Teklif zarfları açıldıktan sonra açık artırma yoluna gidildiği ve Elif LPG ve Akaryakıt isimli firmanın da 470 milyon 760 bin TL ihaleyi kazandığı ve Beltaş hesabına belirtilen tutarı yatırdığı görülmüştür. Ancak taşınmaz hakkında Cumhuriyet Başsavcılığımızca alınan 8 Ocak 2025 tarihli rapora göre, satım tarihi 26 Temmuz 2024 tarihinde taşınmazın mevcut haliyle değeri 580 milyon 825 bin 932 Türk Lirası. Rapor tarihinde ise mevcut halinin değeri 651 milyon 291 bin 198 Türk Lirası olduğu belirlenmiştir. Bu husus hakkında söyleyecekleriniz nelerdir? Ben bina satışı yapıldıktan sonra bilgi sahibi oldum. Değerinin 1660 üzerinde sandığını öğrenince kamunun menfaati olduğunu düşünüp mutlu oldum. İhaleyi kazanan Elif LPG ve Akaryakıt isimli firmanın Aziz İhsan Aktaş'a ait olduğu Malta Otelcilik isimli firmanın ise eski adının Arslancan Vega Kurumsal Hizmetler, Diyarbakır olduğu, Mehmet Arıca'nın da pay sahibi olduğu, AC Madencilik isimli firmanın ise Ahmet Baştaş'a ait olduğu, Diyarbakır'da kurulup İstanbul'a taşındığı tespit edilmiştir. Şüpheli Aziz İhsan Aktaş'a ait araçta yapılan aramada notlar ele geçirilmiş ve Ahmet Baştaş ödeme 2.920.000 ve 500.000 yazılı olduğu görülmüştür. Yine şüpheli Aziz İhsan Aktaş, 8 Ağustos 2024 tarihinde Bahçeli Evler Belediyesi ile imzaladığı sözleşmeye Arslancan Kurumsal Limited şirketine, Arıcalara ait araç ruhsatlarını sunduğu görülmüştür. Yine şüphelinin operasyon günü bindiği Audi markada aracında Arslancan Kurumsal Limited şirketine ait olduğu anlaşılmıştır. Bu kapsamda satış için davet edilen 3 firmanın birbirleriyle irtibat olduğu tespit edilmiştir.
Bahçelievler Belediyesi de girdi işin içine.
Bu hususta söyleyecekleriniz nelerdir? Ben firmaları ve sahiplerini tanımıyorum. O yüzden aralarındaki irtibatı bilmem mümkün değildir.
O da GG. O GG olmaz, o AK Partili.
Aziz İhsan Aktaş'ın sahibi olduğu Barka ve Kontek, Bilginay ve Elif LPG ve Akaryakıt isimli
Bu operasyon sana kadar uzar. Bana uzamaz abi, burası AK Partili ya.
firmaların 2020 yılından itibaren Beşiktaş Belediyesi'nden 18 ihale aldığı, ihalelerin çoğunluğunun pazarlık usulüyle yapıldığı görülmüştür. Aziz İhsan Aktaş'ın firmalarının faaliyet alanına giren belediyenin işlerinin tamamına yakını alması hususunda söyleyecekleriniz nelerdir? Adı geçen firmaları tanımıyorum. Kaç tane ihale aldıklarını bilmem. İhale süreci belediyemizin ilgili birimleri tarafından takip edilir. Toplantılarda neticelenen ihaleler hakkında konuşulur ancak firma sahipleri yahut ihale süreci anlatılmaz. İhale süreçleri hakkında bilginiz var mı? İhale süreçlerini bilmem. Olağanüstü bir durum olmadığı sürece konuya dahil olmam. Aziz İhsan Aktaş'ı tanışıklığınız, kişisel ilişki yahut ticari ilişkiniz var mıdır? Yüz yüze görüşmeniz oldu mu? Kendisini belediyemize taşeronluk yapması nedeniyle <coughs> kişisel, ticari ilişkim yoktur. Yüz yüze görüşmem olmadı. Barka ve Kontek, Bilginay ve Elif LPG ve Akaryakıt isimli firmalar hakkında bildikleriniz nelerdir? Ben bu firmaların belediyemize taşeronluk yaptığı ismen biliyorum. Aziz İhsan Aktaş'a ait diğer firmaları bilmem. Adı geçen firmaların gerçekte Aziz İhsan Aktaş'a ait olduğu tespit edilmiştir. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığa yapılan ihbarda rüşvet karşılığında ihaleleri bu şahsın firmalarına verdiğiniz, ihalelerin Aziz İhsan Aktaş
Evet. Hani bilmeyerek, hakim olmayarak kendini konudan kurtaracağını düşünmüş herhalde anladığım kadarıyla. Ama bilmemesi daha büyük bir suç olmuş. Yani bu şu an izlediğim, dinlediğimiz şey ne biliyor musunuz? Bu CHP'li belediyelerde de bu iş var denilen o D2 var ya, tam olarak o. Merak ettiğim şey Beşiktaş Belediyesi'nde bu kadar olay kıyamet kopuyor. Hani İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde nasıl bugüne kadar? Ama orada da şey, Ali İhsan Aktaş'ın bir suç örgütü olarak nitelendirilmesi var sebep olarak. Yok, çıkmadı.
ait firmaların kazanacağı şekilde ilana çıktığı belirtilmiştir. Bu konuda söyleyecekleriniz nelerdir? Benim süreçten bilgim yoktur. İhale
Ama zamanındaki siyasiler de belediye başkanları parti fark etmeksizin rahat rahat para çalsın diye böyle bir düzenleme çıkarmışlar. Yani belediye başkanı yetkilerini mesai arkadaşlarına devredip süreçlerde hapise girme ihtimali üzerlerinden atıyorlar. Şimdi böyle bir süreç varken de adamın belediye Başkanı olarak hapse atılması ya eksik adalet ya da yanlış uygulanan adalet. Dün bana siyasi deyip kızıyordunuz Burak, ne oldu? Yo, hala söylediğim şey hala aynı bu arada. Yani şu an söylediğim nokta belediye başkanlarının yetkilerini çalışma arkadaşlarına devrederek hapse girmemesi için yasa çıkarmışlar. Hukuka uygun değil yine yapılan şey aslında. Mesela aynı biraz önce okuduk. Savcılığın yapmış olduğu araştırma ve sorduğu sorular içerisinde Bahçeli Evler de var mesela. Ama Bahçeli Evler Belediye Başkanı hala oturuyor yerinde. Hatta Şirinevler muhtarını dövüyor keyfi olarak, düzenli olarak. O konuda CHP'ler haklı yani. Madem şey yapılıyor, bütün AK Partilileri de tek tek operasyon çeksinler o zaman.
Süreçlerini takip eden arkadaşlara yetki devri yaptım. Süreç onların
Yok gülmeyin, şaka değil bu arada. Herif keyfi olarak Şirinevler muhtarını dövüyor sürekli. Şirinevler muhtarı ben HDP'li sanıyordum. Bu arada adam milliyetçiymiş. Ahmet Bahadır da milliyetçi kökenliymiş. Bir tanesi MHP'ye yakın, bir tanesi İYİ Partili diye. İYİ Parti'ye yakın diye. Güçlü olan belediye başkanı muhtarı dövüyor, güçsüz olanı sürekli. Mekanını basıyor.
bilgisi dahilinde yürütülür.
Görmedim daha.
Sözleşmeleri de ilgili arkadaşlar imzalar. Belediyenin personel işe alımlarında yahut başka kurum kuruluşlardan nakil olarak belediyeye gelmek isteyen kişiler hakkında bu hususta yine görevli birimler vardır.
Sen bilirsin o zaman Turko.
Çetrefilli bir konu olmadığında benim önüme gelmez. Ferhat Tutşi ve Leyla Türkyaşar'ı belediyede işe siz mi aldınız? Personel nakil atamalarında görevli arkadaşların talebi üzerine yazı gelirse imza atar ya da görüş sorarım. İlgili ya da geldikleri kuruma yazılan yazılara imza atmışlığım olur. Ferhat Tutşi'nin öncesinde Bağlar Belediyesi'nde çalıştığı ve bu belediyenin yapmış olduğu Aziz İhsan Aktaş, in firmalarının aldığı ihaleler nedeniyle belediye başkanının rüşvet suçundan tutuklandığı bilinmektedir. Bu kişiyi Aziz İhsan Aktaş, in isteği üzerine mi işe aldınız? Bu şahsın hangi kurumdan geldiğini bilmem.
Artık onlara saldırır vaziyette.
Hayır hayır.
Okula git.
Beşiktaş Belediyesi'ne alınma sürecinde Aziz İhsan Aktaş'ın benden isteği olmamıştır. Şahıs belediyeye müracaat ettikten sonra evrak önüme gelmişse, ben de belirttiğim üzere imza atmış olabilirim. Leyla Türkyaşar in Nisan 2023 tarihinden itibaren Beşiktaş Belediyesi'nde görev yaptı.
Artık
Öncesinde Adana Su ve Kanalizasyon
Fethi Yıldız Beşiktaş Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına ilişkin paylaşım yaptı. Tutuklamanın ilk şartı kuvvetli suç şüphesine dair somut delildir ve mahkeme bunu somutlaştırmak zorundadır demiş. MHP karşı mı çıkmış buna? <laughs> Bu arada hiç şaşırmadım ya. Biliyor musun? Hiç şaşırmadım ya bu arada.
HP'li Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat ile birlikte Aziz İhsan Aktaş ve Belediye Başkanı Yardımcı Alican Abacı, Beşiktaş Belediyesi Beltaş Anonim Şirketi Başkanı Önder Gedik'in de aralarında bulunduğu 23 şüpheli tutuklandı.
HP ne lan?
17 şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklama, delillerin korunması, yargılama sürecinin sıhhati ve maddi gerçeğin her türlü şüpheden uzak şekilde ortaya çıkarılması için şüpheli veya sanığın hürriyetinin tedbir olarak kısıtlanmasıdır. Tutuklamanın ilk şartı, şüpheli veya sanık hakkında kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunması ve orantılı olması gerekir. Mahkemeler gösterdikleri gerekçelerle vermiş oldukları kararları hukuki ve maddi açıdan somutlaştırmak zorundadır. Gerekçe, akıl, mantık ve vicdanların tatminini hedefler. Hükmü insanileştiren, bağımsızlaştıran, saygıdeğer yapan gerekçedir. Ö 743, 17 Ocak 2025.
Allah Allah. Abi bu adam affet Türkiye'm. Adil yaşam, affın gerçekleri. Af gelsin sayın vekilim.
Mahkum ve aileler perişan. Beraat takipsizlik kalan KHK'lıları iade. KHK mağduriyetleri bitirilsin artık başkanım. Sadece adalet ve adil yargılama istiyoruz.
Yaşını başını almış bir beyefendi ya da hanımefendi neyse efendim yanında dikiliyor, kendisi 20 yaşında.
Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nde görev yaptığı, eşi Mustafa Türkyaşar'ın da Aziz İhsan Aktaş'a ait Aktaş Bilişim Teknoloji isimli firmada çalıştığı tespit edilmiştir. Leyla Türkyaşar, Aziz İhsan Aktaş'ın isteği üzerine mi işe aldınız? Adı geçen şahsı tanımam. Belediyemizde çalışıp çalışmadığını da bilmem. Bu kişinin belediyeye alınma sürecini de hatırlamam. 2023 482146 kayıt numaralı açık ihale, Aziz İhsan Aktaş'a ait ve Kontek isimli firmanın aldığı Leyla Türkyaşar'ın da bu dosyada ihale komisyonunda yer aldığı tespit edilmiştir.
Aa bir dakika bu arada. Şimdi bir kaçırdığımız nokta varmış. Şimdi ben bir CHP'li arkadaşı sordum konuyla alakalı. Delillendirmede ciddi problemler varmış ve bu yazılan şeyler gizli tanıkmış abi yine. Yani ortaya bir tane gizli tanık çıkıyor ve bu iddiaları dile getiriyor. Ama bu iddiaları dile getirdikten sonra bunların delillendirme sürecinde eksiklikler var. Yani ortada şey yok. Yani deliller yok.
Edilmiştir. Bu konuda söyleyecekleriniz nelerdir? Olaydan haberim yoktur. Adınıza kayıtlı Emza Akaryakıt isimli firmanın bulduğu görülmüştür. Şirketinizin hangi bankalar nezdinde hesapları vardır? Bildiğim kadarıyla Yapı Kredi'de vardır.
Abi işin içine gizli tanık girerse ben oradan uzarım. Nasıl yine hemen AK Parti'yi eleştirmek için bir şey buldum, bir yolunu buldum koyayım ya. Nereden biliyor CHP'li arkadaş? Avukat çünkü ve bu sürecin dosyası elinde var.
Vardır. Taner Çukadar şirketin müdürüdür.
Aleykümselam.
Akrabalık bağım yoktur. Şirkette yetkili kendisidir. Adınıza kayıtlı Emza Akaryakıt isimli firma adına kayıtlı ve kasko değeri
Evet ya, yankı odasına bayılırım.
229 olan 34 BJK plakalı aracın 10 Haziran 2024 tarihinde 9 milyon 500 bin Türk Lirası bedelle Babil Oto isimli şirkete satıldığı, 19 Ağustos 2024 tarihinde 7 milyon Türk Lirası bedelle Bilginay isimli firmaya devredildiği, 19 Ağustos 2024 tarihinde ise 7 milyon Türk Lirası karşılığında Elif LPG ve Akaryakıt isimli firmaya devredildiği, araç devri yapılan 3 firmanın da fiilen Aziz İhsan Aktaş'a ait olduğu ve bahsi geçen aracın sahibinden .com isimli sitede Elif Motors isimli satıcı tarafından 7 milyon 300 bin TL satışa sunulduğu, aracın devrinin yapıldığı tüm firmaların Aziz İhsan Aktaş'a ait olduğu anlaşılmıştır.
Klima var ama. İyiyiz canım, sağ ol, sen nasılsın?
Bu konuda söyleyecekleriniz nelerdir?
Ne söyleyebilir oğlum bu?
Şirkette yetkili kişi müdürümdür. Aracı kime sattığını bilmiyorum. Bahsi geçen firmalardan Elif LPG isimli firmayla Bilginay isimli firmayı taşeron firmalar olması
Bak bu arada Elif LPG tanımı hiç hoş değil ya.
nedeniyle ismen biliyorum. Babil Oto'yu bilmem. Aracın ne kadar satıldığını hatırlamıyorum. İşlerimin yoğunluğundan dolayı bu hususlarla ben ilgilenmiyorum. Adınıza kayıtlı Emza Akaryakıt adına kayıtlı ve kasko değeri 2.259.698 Türk Lirası olan 34 ZU 4154 plakalı aracın 10 Haziran 2024 tarihinde 5 milyon 500 bin Türk Lirası bedelle Babil Oto isimli şirkete satıldığı, 24 Temmuz 2024 tarihinde 1 milyon 735 bin Türk Lirası.
Ya geç.
Şirketinize ait hesapların 01, 01, 2024, 01, 01, 2025 tarihleri arasındaki hareketleri için Bankalar Birliği'ne yazılan yazımız neticesinde Yapı Kredi Bankası'nda hesap olduğu araç satışlarına ilişkin 10 Haziran 2024 tarihinde <coughs> 15 milyon liranın Babil Oto isimli firmadan gönderildiği, öncesinde hesapta para bulunmadığı, sonrasında ise paranın vadeli hesaplarda değerlendirildiği, hesapta aktif para döngüsünün olmadığı, şirket adına Skoda, marka araç ve Çorlu 391 ada 4 nolu parsel C1, 11 numaralı konut için 4 parça halinde toplamda 16 milyon lira ödeme yapıldı.
O ne alaka ya?
Bu hususta söyleyecekleriniz nelerdir? Taner araçları satıp parayı değerlendireceğini, ticaret yapacağını söyledi. Ben parayı nasıl değerlendireceğine karışmadım. Ancak araçlardan elde edilen gelirle Çorlu'dan bir konut aldığını bana söylemişti. Beltaş tarafından Beşiktaş Belediyesi'ne gönderilen 400 milyon Türk lirası ile Bilginay ve Kontek, Elif LPG, Barka isimli firmalara toplamda 500 Türk lirası ödeme yapıldığı, yine bu firmaların personel işçi giderleri karşılığı 20 milyon Türk lirası işçi parası ödendiği tespit edilmiştir.
Abi Elif LPG
Bu hususta söyleyecekleriniz nelerdir? Ödemelerden bilgim yoktur ancak firmaların alacağı varsa bunların ödemesinin yapılması olan bir durumdur. Aziz İhsan Aktaş'ın, Beşiktaş'taki işlerini takip etmek üzere kurdurduğu anlaşılan ve ticaret sicilinde Gökçe Gökçe adına kayıtlı İldeniz Organizasyon isimli hesap hareketlerini temin ettiğimiz aralıkta 4 milyon Türk lirası ödeme yaptığı tespit edilmiştir.
Gökçe Gökçe ne ya? Dijamba Jamba gibi.
Bu hususta söyleyecekleriniz nelerdir? Firmayı bilmiyorum. Belediyenin hangi işlerini yaptığını ve hangi konuda ödeme yapıldığını bilmiyorum.
Bitmek üzere.
Cumhuriyet Başsavcılığımıza 25 Ekim 2024 tarihinde yapılan ihbarda Beşiktaş Belediyesi'nde yapılan usulsüzlüklerden bahsedilmiş, burada alınan ihalelerde usulsüzlükler yapıldığı belirtilmiştir. Bu hususta söyleyecekleriniz nelerdir? Belediyenin yapmış olduğu ihalelerle usulsüzlük olduğunu düşünmüyorum. Aziz İhsan Aktaş'la bağlantımda bulunmamaktadır. Beşiktaş Belediyesi'nin yapmış olduğu ihale ve taşınmaz satışlarından maddi menfaat elde ettiniz
Ya ben suçlamaları hiç duymamıştım. İlk defa dinledim suçlamaları tam olarak. Ondan sonuna kadar dinledim.
mi? Belediye başkanlığım döneminde görevim gereği kimseden maddi menfaat talep etmedim. Kimse de bana böyle bir vaatte bulunmadı. Bahsedilen kişi ve firmaların bazılarını ismen bilirim. Onun dışında bir tanışıklığım, samimiyetim, ticari ilişkim yoktur. İddialar asılsızdır. Suçlamaları kabul etmem. Ben 2,5 milyona yakın insana hizmet etmeye çalışıyorum. Görevim gereği halkla temas halindeyim. Dolayısıyla belediyenin yapmış olduğu tüm iş ve işlemleri takip etmem mümkün değildir.
Doğru.
Yetkilerimin çoğunluğunu yetki devriyle mesai arkadaşlarıma devrettim. Dolayısıyla ihalelerde yapılan işlemleri benim bilmem mümkün değildir. Soruşturma konu hastane olarak kullanılan taşınmazın bazı kısımları bize ait değildir. Bunları belirtmek istiyorum. Satış tutarını öğrendiğim zaman sevinmemin sebebi budur. Duyunca mutlu oldum. Şirketimin hesaplarından bahsedildi. Ben daha önce sermaye artırımı yapmıştım. Düğünden gelen takılarla olduğunu belirtmiştim. Üzerime atılı suçlara esas teşkil edebilecek somut hiçbir delil yoktur. Bu nedenle hakkımda takipsizlik kararı verilmesini ve serbest bırakılmayı talep ederim.
Evet. Daha devam ediyor bu arada. Daha bir ton metin var. Ne düğünmüş oğlum bu? Nasıl bir düğün yaptın sen böyle ya? Beşiktaş Belediyesi'ne düzenlenen rüşvet operasyonu kapsamında gözaltına alınan İçişleri Bakanı Yardımcısı Mehmet Aktaş'ın kardeşi Ahmet Aktaş tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Suçu neymiş bu şahsın?
Saz mı çalıyormuş bu da? Bu da mı saz çalıyor? E niye Rıza Akpolat içeride, bu dışarıda? Bunu da atsaydınız abi. Neyse, enteresan ya. Evet, Özgür Özel Rıza Akpolat'ın tutuklanmasına tepki göstermiş. Ne demiş? Bakalım. Robot okusun ya bugün hiç.
Herkes bilsin ki, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat hakkında tek bir delil olmaksızın, sözde gizli tanık ifadesiyle verilen tutuklama kararı, hiçbir Cumhuriyet Halk Partiliye geri adım attırmayacak. Bu kirli düzenin sahiplerinin, FETÖ'nün ruhunu diri tutanların attığı çamur bize hiç bulaşmadı, bulaşmayacak. Biz milletimizle dimdik duracağız, bu kirli düzene teslim olmayacağız. Her bir üyemiz, adalete inanan her bir yurttaşımız daha büyük bir sorumlulukla mücadele edecek, hukuku ve demokrasiyi ayaklar altına alan bu iktidar, milletin iradesine yenilmekten kurtulamayacak.
Demiş Özgür Özel.
O tabii Sayın Cumhurbaşkanı ile aramızda. O tabii Sayın Cumhurbaşkanı ile aramızda.
Evet, bunun haricinde İmamoğlu'na 10 tane soruşturma açılmış şu anda. Aytunç Erkin köşesinde yazmış bu konuyu. <clears throat> Ekrem İmamoğlu da bu konuyla alakalı bana ulaşmak ise hedefiniz, bırakın yol arkadaşlarımı, direkt beni alın, cezamı orada onayın, ne uğraşıyorsunuz demişti. 2022'den beri İBB ile alakalı yürütülen 10 tane soruşturma varmış. İETT, İsfalt, İGDAŞ, İstaç, Raylı Sistemler, Yol Bakım Dairesi, İSKİ. Bu konuyla alakalı İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'la görüşmüş Aytunç Erkin. Dosyaların her biri gizlilik kararı varmış üzerinde. Medyaya açıklanmıyor, öğrenemiyoruz biz yani. Bu pazartesi gününe kadar dosyaların nasıl seçildiği, neye göre seçildiği, bizden neden istendiği ve neye göre soruşturmaya konu edildiği hakkında soru işaretlerimiz vardı. Konularını bilmiyorduk. Beşiktaş Belediyesi'nin operasyonuyla birlikte anlıyoruz ki yükleniciden hareketli, ihale alıcılardan hareketli bir soruşturma yönetiliyor demiş. Bu ihalelerin %99'u açık ihaleymiş. 21B şeklinde değil, belki birkaç 21B vardır bu afet durumlarında yapılan özel davetle gerçekleştirilen ihalelerden bahsediyor. Ekrem Bey'in neden ben sorusuna yanıt bir ihale var. İETT'nin bir bakım onarım ihalesiyle ilgili 2022'de başlayan bir soruşturma varmış. İnceleme sonucunda Tevfik Göksu'nun gündeme getirmesiyle teftiş başlamış. 50'ye yakın İETT çalışanı, bunların %90'ı ömrünü İETT'ye vermiş 30 yıllık çalışanlar ifade vermişler. Dosya olduğu gibi duruyormuş. Bilirkişi incelemesi yapılmamış. Ekim 2024'ten itibaren içinde İBB'nin geçtiği her dosyayla alakalı gizlilik kararı alınmaya başlanmış. Tek tek. İki savcının, bunlar kaçakçılık, narkotik ve ekonomik suçlar soruşturma bürosu ile terör ve örgütlü suçlar soruşturma bürosu savcıları yürüttüğü soruşturmalar 2024'te başlamış. Ancak daha önceki dosyalar içinde gizlilik kararı alınmış. Değişen bir usul var diyor. 2019-24 yılları arasında çok az sayıda savcılık soruşturması bulunmaktadır. Bunun sebebi o dönemde bir ihbar veya şikayet halinde önce 4483 sayılı kanun gereğince memurların soruşturulması ve yargılanması, soruşturma izni tabi olması nedeniyle önce mülkiye müfettişliğinin teknik bir rapor alması, teknik rapor sonrasında soruşturma izni kararına karşı Yargı yolunun varlığı, idare mahkemesi ve Danıştay incelemesi neticesinde Ekim 2024'ten sonra bu kanun bertaraf edilmiş. İhaleye fesat ve rüşvet suçlamasıyla soruşturma aşamasına geçilmiş ve Ekim 2024'ten itibaren 30 gün içinde 9 tane soruşturma açılmış. Hepsine de gizlilik kararı konulmuş aynı anda. Bu gizlilik kararından ötürü kimse neyin ne olduğunu öğrenemiyor, içeriğine bakamıyor vesaire vesaire. 10 tane soruşturması varmış.